VATAN. Yazan Yunus Kandım. Soramasan bile menden iç bir şey, Seninkidir menim er bir ücrem. Sen - Anasın, Ana ise yavrudan Ölüp ketse sevgi sormaz bir direm. Sana altın çember vaad etkenler, Dünkü yaran içün bezni ayaylar. Bugün tamam imdat kerek olganda, Vadeleri puska kibi patlaylar. Mağa ise işmar etsen yeterlik, Tabutında duşmanıñ da aylanır. Eger seni eketecek olsalar, Korkma, kalb törümde sağa yer azır. 1989. Oquyan Mustafa Şansal.